Beşiktaş'ın stoperi nerede, santraforu nerede, arası altmış metre. Bir kere istediğin kadar büyük takım ol ya da tempon yüksek olsun ki Beşiktaş'ın değil zaten. O kadar geniş alanda ne rakibe baskı yapabilirsin ne de başka bir şey. Hangi kadro daha kaliteli? Kayserispor mu, Sivasspor mu?
Tam onu e, ben aslında şeyle kıyaslayacaktım. Bence Kayserispor'un kadrosu daha kaliteli.
Çok daha kaliteli değil mi? Beşiktaş Kayseri maçında önde bastı. Stoperlerini getirdi, orta sahaya bastırdı. Kendine güvendi. Rakip sahayı kapattı. Rakibini hataya zorlarsın, daha az evet. koşarsın, gol bulma şansın daha yüksektir. Bak, beklenmedik işler yapmak lazım bu tip durumlarda. Beşiktaş şampiyonluktan beklenmedik iş. Maçın başında orta sahada pas yapamıyor musun? Bu zaten seçtiğin orta sahayla yapamazsın. Bypass et orta sahayı. Çok önemli koşucu oyuncuların da var. At santraforların stoper arkasına koşularına pasları. Çık öne. Rakip sahada oyna, hataya zorla. Beklenmedik iş yap. Beklenmedik iş nedir? Bir santrafor Muleka'yı ikincisini arkasında dolaştır. Beklenmedik bir şey. Kerem Atakan'ı at. Herkesin beklemediği ya da önlem almadığı bir oyuncu olarak oynat. Hiç beklenmedik bir şey yok ya. Hala Beşiktaş'ta Necip on bir başlıyor. Ya bunda ya yemin ederim Rıza Hoca en çok Necip'i gördüğünde sevinmiştir. İddia ediyorum sana. Demiştir ki bir tane daha dikine oynamayan oyuncu. Bir tane daha. E şimdi nasıl olacak? Ömer Erdoğan'ın Bursaspor'da yaptığı bir iş vardı şampiyonlukta. Sürekli bunu dile getiriyoruz. Beşiktaş rakip kalede pozisyon bulamıyor. İş artık karambole kaldı. Bir sürü kafacı stoperim var. Ghezzal'ı da oyuna alıyorsun. Daha uzatmalarla yirmi dakika var. Ghezzal'ın topu ceza sahası içerisinde sağlıklı göndereceği belli değil mi? At bir tane stoperini öne. Saiss geldi, rakip takım orta sahasının ortalarında oynamaya çalışıyor. Bu değil. At ceza sahasına, şişir yüksek, git karambole. Futbol günü kurtar. Havluyu atıyorsun resmi olarak. Havluyu attın. Zaten puan durumun kötü. Havluyu atmak üzeresin. Kaybedecek bir şey yok. Futbolun belli analog kuralları var. Devam etsene yani ne, ne, ne olacak? Bir sürü serbest atış kullandın. Ghezzal geldi attı. Rozier indi şişirmeye çalıştı. At bir stoperi öne. Risk al. Onların indirdiklerine vur. Şu anda Sivasspor o zeminde zaten sana pozisyon vermiyor. Ya Beşiktaş teknik heyetinden oyuncu kadrosuna bu iş bitse de gitse edasında yani. E bu şekilde olmaz ki Erkut. Oyuncu inanmıyor. Zaten ben Rozier'in hakikaten ruh halini çok merak ediyorum. seksen dakika falan
on altı hafta daha var bu arada Erman. on altı hafta var ya. Geçer mi on altı hafta yani?
geçecek. Türkiye Kupası da yok.
Yok.
Haftada bir maç oynayarak bazı maçlarda oyun kalitesini Ghezzal geldiği için yükseltirsin. Ama Beşiktaş takımı ne bileyim Salih'i arıyor. Çok mu formda sezon geçiriyor? Yo. Gedson'u arıyor. Bugün Aboubakar var ama eski Aboubakar'ı arıyor. Cenk Tosun yoruldu üç günde bir maç oynarken.
Bugün Redmond'u bile aradı ya bence Beşiktaş.
Ya E T'li diyoruz. Hani biraz şey oldu, espri yaptık falan. Redmond'u da çok aradı. Çünkü top ayağındayken kalite arıyor Beşiktaş takımı.